Hmm.
Ben bizim karşıya geçeceğim ama nasip olmazsa gemiye denk gelmeyi düşünüyorum. Tamam. Direkt oraya çıkarız o zaman. Ya denk getirebilirim.
5 derece baktım, oldu, 6 6 baktım. Hakan çanları açtı. Evet. Maskasını kapat, maskasını kapat. 15 derece maskasını kapadı. Evet.
Biraz daha ileri gidelim.
Hocam meşaleyi.
Şu anda da dinlemekte olduğunuz ses kaydı bu geminin 30 Mayıs 2000 yılındaki 1645.
Ayarları trimleri oku.
son dalışının gerçek ses kaydıdır.
Kule alt piyade karıma hizmeti için tertibat aldı.
Evet. Gene yemek 84 personelin beraber yediği. Değil mi? Hepsi özel. Çok kısıtlı bir alanda.
Bu tarafta da devam ediyor.
Sen ses.
Makineler manevraya hazır ol.
Bir haber yapmıştık, hatırlar mısın bilmiyorum. Steam mafyası falan başlığıyla verdik onu. Onlarca hesap bir anda bu şahısla birileri ulaşıp aa işte size negatif yorum, mafya taktiği bir uygulama veyahut da işte bir oyun içeri oyunla ilgili sevmediğimiz bir şey var. Şimdi de bu oyunu aşağı. Adam diyor ki ya kardeşim ben bu oyunda Çinli'ye hakaret etmek benim niyetim değil.
İnsanlar. Hani mesela hangi ülkede ne olduğunu görebilecekler.
Evet de ya hem öyle hem de şöyle bir şey de var.
İsterlerse bakmaya da bilir.
Mesela bir JRPG
Geldi ve Çinliler bu bazı tarihsel figürleri artık öldüremiyormuşsun. Ya da işte ne bileyim tarihsel bir şeyler olmuş mesela. Kendi tarihleriyle ilgili tepki vermişler çok fazla. Mesela bu review'larda ortaya çıkacak.
Hı hı. Adamın ülkesinde mixed olacak ama globalde mostly pozitif gözükecek mesela. Yani bu aslında mix'e düşmesi bence sen spesifik streamer abisi olmak zorunda değil. Korku filmleri o kategoriden de. Adamı ben şu konuda çok takdir ettim. 2025 senesinde yaptığı film 2006 senesinde yaptığı filme çok benziyor. Gerek special efektler gerek her şeyin dandikliği, yani böyle o koşan yaratıklar, ateşler, mateşler hepsi bir uyduruk duruyor. Yani şey adam karakterleri editlemiştir. Han Solo'nun yanından yürüdüğü Jabba the Hutt normalde insan. Sonra teknoloji gelişince Jabba the Hutt'ı herkesin bildiği solucana çeviriyor. Yok dijital oynamayla Han'ı ilk kez ateş eden.